Merhabalar. Videoda W E G'in SCADA sistemi ile, yani kısacası W E G H Suite ile Siemens S yedi bin iki yüz serisi bir P L C'nin kabaca böyle birkaç e, bitte Word haberleşmesi ile ilgili kısa bir video yapmayı planlıyorum. Şimdi burada ilk önce programı açtığımızda, bir e, proje oluşturduğumuzda Edit'in altında Device seçeneği var. Ben biraz video kısa olsun diye daha önceden ekledim. Yaptığım hareketleri hızlıca üzerinden geçeyim. Burada ilk önce cihaz seçeneklerinden e, Siemens'in S yedi serisini seçip alt tarafta Create butonuna basıyoruz. Buna bastıktan sonra bu alt taraftaki yapı zaten karşımıza gelmiş oluyor. Burada T C P I P üzerinden haberleşiyor temelde bu uygulamada, en azından e, SCADA sistemi Siemens tarafıyla. Yukarıdaki sekmelerden Node kısmına geldiğimizde e, yine buradan bir new deyip e, Siemens S yedi işte serisi ve ismi verdiğim, verdikten sonra bir not oluşturuyoruz. Bu taraftaki ayarlarda e, ilgili cihazın e, Ethernet portunun I P adresi girdikten sonra diğer ayarları değiştirmemize gerek yok. Burada S yedi bin iki yüzü seçebiliriz. Bu şekilde burayı ayarlıyoruz. Başka bir ayar yok. Yani bir new deyip yeni bir cihaz oluşturup I P adresini tanımlıyoruz. Point kısmına geldiğimizde ise e, T I A Portal tarafından çekeceğimiz taglerin aslında buradaki dökümünü görebiliriz. Yani örnek veriyorum, buradaki input bir ilgili cihazın birinci girişinin, e, adı daha doğrusu sıfırıncı kanalının sıfırıncı girişi sadece okunabilir. E, mesela örneğin bir buton yapılmış, yine memory bitlerinin yüz nokta sıfır adresinde hem okuyabilir hem yazılabilir şekilde atılmış. Bir double word on adresindeki bir double word'ün okunması, e, normal word'ün iki adresindeki bir word'ün okunması, yine aynı şekilde dört adresindeki word'ün okunması, sıfır adresindeki word'ün okunması şeklinde devam eden bir yapı var. Burada gireceğimiz şeyler aslında birazcık benim örnek projede oluşturduğum yapıdakine benzer olabilir. Yani ben ne okumak istiyorum? Bir giriş değeri var. Bunun adresi I sıfır nokta sıfır. Ben bunu bu tarafta e, SCADA tarafında input bir olarak adlandırdım. I girişinin bool tipindeki sıfır nokta sıfırı aslında kabaca. Sadece okunabilir bir değer. Zaten bu bir giriş olduğu için buna bir şey yazamayız. Haricinde mesela I N bir adında bir e, word oluşturmuşum. E, bu sıfırıncı adreste. Bunun karşılığı bizim programda e, M V sıfır, yani Memory Word sıfır gibi bir şey tanımladım ben buraya tag ismi olarak. Yine burada gördüğünüz gibi M V sıfır adresinde. Yine diğerleri işte M V iki, M V dört aynı şekilde buradaki şeylerden geliyor. E, adreslerden geliyor. Double word aynı şekilde M D on şeklinde T I A portalda. Bizde bu M D V yani M D W on şeklinde bu tarafa geliyor. Buton içinde M B, yani memory'nin bitleri aslında yüzüncü memory'nin sıfırıncı biti tarzında düşünebiliriz bunu. Buradaki karşılığı işte M yüz nokta sıfır.
Bu tanımlamaları burada yaptıktan sonra e, bunlar artık bizim için okunabilir hale geliyor. Bunları SCADA'da ufak bir, çok basit bir arayüz oluşturdum. Mesela buton için bir buton ekledim. Bu butona bir aksiyon ekledik. Aksiyonda mouse'la sol tıklandığı zaman buton bir tagını, e, buton bir tagının değerini değiştirmesi aslında. Yani toggle value dediğinden. Buton bir tagı da biliyorsunuz ki zaten bizim e, az önce bahsettiğim M B yüz adresi. Yine diğer şeyler de, örneğin mesela burada okumayı planladığımız şey M V sıfır tagı. M V sıfır tagı da zaten e, T I A tarafındaki, yani Siemens tarafındaki M W sıfıra eşit olacak. Bunun gibi birkaç değer. Bu tarafta işte M, e, M bitlerinin, daha doğrusu memory'nin dördüncü adresine veri yazma ile ilgili bir böyle bir input box gibi bir şey yaptık. Şimdi programı çalıştırmak için run'a geldik. Startup'ta bir örnek şey çalıştıralım. Run startup dedik. Oluşturduğumuz tek bir ekran arayüzü var zaten. Onunla beraber sistem açılıyor. Burada şu an okuduğu değerler geldi. T I A Portal tarafıyla da eşleştirelim. Şöyle yapalım. Bu ekranı birazcık daha aşağı çekelim. Şöyle eksik görebilecek şekilde. Mesela butona bastığımızda ilgili şeyin, ne diyelim, bitin, bool'un daha doğrusu şey değiştirdiğini, tag değiştirdiğini görmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Burada butona bastığımızda işte mesela o ilgili adresteki toggle ediyor. Yani her bastığımızda bir değişiyor gibi. on iki değeri yine burada M W sıfırdan geliyor. on değeri bu taraftan geliyor. Bunları burada değiştirerek de değerlerin değiştiğini yine görebiliriz. İşte on iki, iki. Bu taraftaki değer de aslında şu adresle eşleşen, yani mesela beş yazdık. Karşı tarafa beş gitti gibi e, şeklinde adreslenebiliyor. Yani buradaki taglerin sayılarına göre, daha doğrusu tiplerine göre bu tarafta eklediğimiz ve kullandığımız bir yapıyı e, S yedi bin iki yüz serisinde bu şekilde kurabiliriz.